Bu iktidar 22 yılda 10 trilyon 950 milyar lira vergi topladı. Kuruş kalmadı. Yılın ilk 11 ayında dakikada 16, saatte 972 milyon, günde 26, ayda 780 milyar. İlk 11 ayda ise 8 trilyon 580 milyar lira vergi ödedik. Yine yetmedi, yine yetiremedik. Değerli milletvekilleri, bu iktidar okulları bile temizletemiyor. Çocuklara bir öğün ücretsiz yemek veremiyor. Yeni doğan bebekler hastanede, çocuklar okulda, kadınlar sokakta güvende değilse bugüne kadar toplanan vergiler nerede Sayın Bakan? Sağlık sistemi ranta, eğitim sistemi tarikat ve cemaatlerin eline bırakılmışsa, huzur evleri tıka basa dolu, yaşlılarımız yaşam savaşı veriyorsa bugüne kadar toplanan vergiler nerede Sayın Bakan? Çiftçi üretemiyor, vatandaş alamıyorsa, buna rağmen ülke her gün yeni vergilere uyanıyorsa bugüne kadar toplanan vergiler nerede Sayın Bakan? Sayın Bakan, toplanan vergiler nerede biliyor musunuz? Siz hiç aramayın. Ben size söyleyeyim. Toplanan vergiler yandaşların, yandaş müteahhitlerin cebinde.